Ee, arkadaşlar merhaba. Ee, Arduino Due ile e, araç takip projemin dördüncü videosuna hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz e, ilk üç videoda e, hani az çok donanım nasıl kurulduğunu falan anlatmıştım. Şimdi e, şey yaparken e, artık sistemi deneme zamanı gelmişti ve e, dışarıda bir dolanıp geldim. Böyle küçük kısa bir yürüyüş yaptım. E, bu videoda önce hani donanımda bazı değişiklikler var. Onları e, göstereceğim. Kısaca üstünden geçeceğim. Sonra biraz da programın hani üçüncü videoda çıkmış şey yapmıştım ama üstünden geçmiştim ama hani çok şey detay anlatmamıştım. Şimdi onu anlatacağım. E, o zaman e, başlayalım. E, gördüğünüz gibi donanımda ilk fark edilen şey hani ilk üç videoda mavi renkli bir Arduino Due board kullanırken e, şimdi e, yeşil renkli kullanıyorum. Bu Bunun sebebi çünkü Arduino Due o klon versiyonuydu ve şu e, dokuz voltluk soketi çalışmıyordu. Yani oraya bir şey sokunca enerji vermesi gerekirken e, çalışmıyordu. O yüzden orijinalini aldım. Böyle gıcır gıcır bir Arduino Due'miz oldu. E, bu pili de yeri, e, şimdi e, S D kart da buydu. Normalde bu dışarıda dolanırken içeride kart vardı ama e, şimdi çıkarttım ben. E, biraz hani işi çabuklaştırmak için bunun içinde kart vardı. Kartı koydum. E, ve buradan e, bir gelen bilgileri, yani şu uydudan Neo sekiz uydusundan gelen bilgileri e, kaydedip e, bu içindeki karta kaydetmesini sağlayıp ondan sonra Google Earth'e aktaracağız. E, kay-, kaydetmesini sağlıyordu. Oradan gelen text dosyasını da işte Google Earth'a aktaracağız. E, e, bir de hani daha önceki üç videoda olmayan şu kırmızı bir led ekledim. Bu şey kart açılmazsa beş saniyene falan yanacak bu şey. Kısaca hani nasıl çalıştığını da şöyle geçeyim. dokuz voltluk şeyi sokuyorum. E, ışıklar yanıyor. E, şey de yanıyor ama mesela dokuz volt şey, e, ışık da yani içinde kart olmadığı için şu an bir dosya açılamıyor. Tabii o yüzden uyarı diye de led yandı. E, eğer içinde kart olsaydı, yani programda da göstereceğim. O içindeki bütün dosyayı silip üzerine yeni bir dosya açacaktım. Öyle bir şey yapmıştım. O yüzden kartı şimdi çıkarttım. E, kod kısmına geçersek, e, biliyorsunuz, e, ilk başta hani kütüphanelerden başlanır. E, bu S D kartı kayıt modülünün, e, kartı, e, kütüphanesi bu. Her Arduino'da vardır. E, ve cinsi fark etmez. Yani Arduino Mega'da da bu, bu şekildedir. Şeyde de böyledir. Uno'da da böyledir. Bu işte kırmızı L E D'in, e, alarmı. Kart çalışması ise yanacak L E D. Bu çip elli sekizde, elli ikide, e, şu şey, E, şu en sağda gördüğünüz C S e, şeyin e, pin numarası. Arduino Due'de bu e, şeye bağlanır. dört on elli ikiye bağlanır. E, Mega'da dört on elli üç, Arduino Uno'da dörde bağlanıyor. Galiba bir de ona da bağlanıyor. Ondan emin değilim. dört kesin ama. E, bu işte şey format bunlar. String şeydi hani array gibi. E, bu başlatıyoruz falan. İşte eğer açılmazsa e, bu serial portta şeye çıkacak. E, kart açılmadı çıkacak. Bir de işte L E D'in yanması için şey e, komut. E, burada ise hani daha önceden başka bir e, şey varsa, kayıtlı bir dosya varsa silecek aynı isimde. E, burada esas iş dönüyor. Bu önce şeyi dosyayı açıyoruz text e, şeklinde. Sonra G P S data print bu şeye kaydediyor işte. Bu e, karta kaydediyor. E, karta kaydediyor. E, hani formatı böyle yavaş yavaş yani şey yan yana e, yükleyecek. Sonunda da kapatıyoruz. E, şimdi hani bunu yazmasaydım e, mevcut aynı isimdeki şu G P S data text file'ı açıp onun üzerine kaydedecekti. Yani tekrardan silip şey yapmayacaktı. Ben hani en baştan başlamak için böyle bir şey yaptım. Ek şey yaptım. E, bu fonksiyon önemli. Bu da işte format, hani e, ikinci ve üçüncü videolarda göstermiştim. Bu N M A formatı var. Onları çevirmek için e, kullanılmış şey. E, N O altıda bu hani kodu aldığım esas yerde bu Arduino Haber kanalının e, sahibi, YouTube'daki Arduino Haber ka-, e, kanalının sahibinden kodu aslında. E, orada biraz değişiklikler yaptım. Bu G N G C'yi şey yapıyordu. Bu e, N O sekizde biraz daha format farklılaşıyor. O yüzden bu G N G altıya şey yaptım. Geri kalanlar şey işte hani böyle bir yere kadar bir kütüp, yani bir G P S kütüphanesi kullanmadım gördüğünüz gibi. Ee, sadece işte read string until, hani şuraya kadar oku, şuraya kadar oku falan diye böyle şey yaptık. Ee, şimdi e, S D kart, hani kart şeyinde e, bunu yükleyip takacağım. <coughs> Kart. Bu arada e, şu S D kart modülünden bahsedersek e, bu maksimum sekiz e, gigabayt değil. Çoğu sata, satarken de falan da şey, e, satarken falan da şey olmuyor, yazmıyorlar. Maksimum sekiz gigabayt'ta çalışır. Mesela bir on altı gigabayt yüklediğinizde bu kartı okumuyor. Yani çalışmıyor sistem. Zaten üçüncü videodaki en büyük sorun buydu. Hani onu okumamasıydı. E, şimdi işte gördüğünüz gibi bu şey yüklemiştim karta. Bu şeyde Burada dosya çıkıyor. Ee, başta tabii tam bağlanmadığı için böyle bilgiler çıkmamıştı. Yavaş yavaş bu saat çıkıyor. Bu on iki, on dört, on ikinci saat, on iki on dört şey, on üçüncü saniye. Bu dakika on dört, on ikide saat. Yalnız, e, bizim Türkiye saatine göre üç saat geriden geliyor bu. Yani o aslında on, e, üçü çeyrek geçe, öğleden sonra üçü çeyrek geçe çıktım. on beş on dört diye düşünmek gerekiyor. E, şu aşağıda tabii <laughs> boş işlerle şey, yani boş bilgilerle değil. Ha. Şurada ise esas işte bağlandıktan sonra böyle bilgiler yavaş yavaş gelmeye başladı. İşte on beş on altı falan gibi. Böyle irtifa şeklinde. Yürüyüş bilgileri. Arada bir işte kopmalar oldu falan. Gene geliyor, geliyor. Ee, ben bu bilgileri hani Excel dosyasına aktardım. Ee, Excel dosyası da formatı şu. Yani sadece bizi, beni ilgilendiren kısım, hani Google Earth'e yükleyeceğim kısım enlemle boylam kısmı olduğu için bu ikisini aldım. Bu şey, e, yükseklik, irtifa ve saat kısmı ilgilendirmiyor benim. <coughs> Belki hani K M L şey formatında olsaydı o irtifayı da eklemiş olabilirdik ama, e, bu Excel'de buna gerek yok. E, enlem, boylam, hani şöyle açayım. E, bu yüklerken tabii kırk bir sıfır beş, e, bitişikti ama hani üçüncü videoda anlattığım gibi bir boşluk bırakmak gerekiyor. Bu virgülün solundan ikinci rakam, solundaki ikinci rakamdan sonra bir boşluk önce, önce <laughs> e, bir boşluk bırakmak gerekiyor. Bir arada aralık olacak yani. yirmi dokuz boşluk sıfır bir şeklinde gitmesi gerekiyor. Böyle bir sürü şey kaydettim. Ee, bunu kapatıyorum. Bir şey save etmeyelim. Yani zaten çalışan bir şeyi bozmayalım. <coughs> Pardon. Ee, bu arada bu alet çok pil şey yükledi. Sonlarına doğru bayağı şey olmuştu. Ee, şimdi bu Google Earth'e, e, şey dosyayı C S V formatında kaydettim. Bu Google Earth'e şey yaparken hani direkt Excel şeyi değil de C S V formatında yüklemek gerekiyor. Dosya, e, içe aktar ya da import İngilizce olsa import şu şey yapacaktınız. E, şu koordinat şeyini yüklüyoruz. T şu şeyle generic diye. E, şimdi bu format gördüğünüz gibi şurada sanki bozuk çıkıyormuş gibi. E, şuradan düzelteceğiz. Diğer bende hani noktalı virgül şeklinde olacak. Bakınız, e, hem başlıklar böyle enlem boylam diye hem de, e, format düzelmiş oluyor. <coughs> Bu kısımlara dokunmadım. İsterseniz dokunursunuz. Bu yukarıdaki sınırlı sabit şeyine de dokunmadım. E, ileri bir şey yapacak mıyız? Ha. E, bu enlem kısmı enlem, boylam kısmında boylam yapacağım.
Bu başlıkları ya ayarlıyoruz. Hangi sütunun hangisi olduğunu. Belki dört beş tane şey sütun olsaydı dört beş tane daha şık çıkacaktı. Ee, bu dize dize bir şey değiştirmiyoruz. Bu dize şeklinde. Son deyip buna kuşalma hayır dedim. Bir şey, yani özel renkli renkli bir şeyler yapmak istiyor musunuz? Şu anlık yapmıyorum. Evet, Türkiye İstanbul üzerine ee, şeye başladı. Şimdi bir şey çıkmadı çünkü şuradaki e, koordinat C S V'yi seçersek gördüğünüz gibi şurada halkalar oluşmaya başladı. E, bu yakınlaşalım. E, tabii hani ev daha önce videoda göstermişti. Ev şura, şuradan ev şuydu. E, buraya biraz yürürken tabii hemen bağlanmadığı için şey oldu. E, hemen bazı bilgiler, şu kısımlar eksik kaldı ama bağlandıktan sonra gördüğünüz gibi şu şeylerde e, bu şeylerde e, kayıtlı, yani noktalar şey oluyor. Bakın bu enlem kırk bir bilmem ne şeyde yirmi dokuz sıfır bir. Bu enlem şeyini kaydetti. Ee, dediğim gibi hani çok pil yediği için dönüşte biraz sinyal zayıfladı. Alet zayıflamaya başladı. E, alet zayıflamaya başlayınca hani şurada hani uçarak dönmüyorum eve. <laughs> Süpermen değilim. Aslında kaldırım değiştirdim sadece. Bu biraz yandan gitmesi gerekiyordu. Böyle geri dönüş yolu da bu şekilde, e, eve geri dönüş yolu da e, böyle sürdü. Biraz sinyal, yani sinyal alet zayıfladığı için sinyal zayıfladı. E, buradan hani göstereceğim şu. E, Google Earth'te hani gittiğim yerin kaydını göstermiş oldum. Daha önce e, yani bir aracın, evet, bu sadece yürüyerek olmaz, bir gemiyi de olabilir ya da bir e, aracın içine de koyup böyle kaydettirip hani nereye gittiğini e, kayıtlardan görebiliriz. E, şimdi projenin hani daha geliştirilebilmesi için hani e, nasıl geliştirilebilir? Tabii ki şey canlı yayın olması gerekir. Bunun için de hani özel bir server kurmak gerekiyor. O biraz benim bilgimin dışında. Hani internetten server kurup o oraya yollayacaksın şey değil. Hani ben elektronik kısmıyla ilgilendiğim için, hani web şeyi çok bilmediğim için onu kurama, kurmadım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.